Merhaba sevgili Munsar T V izleyicileri. Yeni bir perde arkası programına hoş geldiniz. Erken seçimin tarihi kesinlik kazandı. on dört Mayıs. Adaylar da artık belli. Erdoğan yeniden aday olacağını açıkladı. Muhalefetin ortak adayı Kılıçdaroğlu. Belli olmayan henüz A K P, M H P Büyük Birlik, Büyük Birlik Partisi ittifakına yeni katılan partiler olacak mı? Mesela A K P'nin Hüdapar ile ittifak yapabileceği, H D, D S P'nin bile, Demokratik Sol Parti'nin bile bu ittifaka katılabileceği konuşuluyor. Altılı masa sanırım artık genişlemeyecek ama ortak aday Kılıçdaroğlu'na destek verecek muhalefet partilerinin sayısını artırmak için çabalıyorlar. En kritik parti şüphesiz yüzde onu aşan oy desteğiyle H D P. H D P Erdoğan Kılıçdaroğlu yarışında sonuca etki edebilecek, sonucu değiştirebilecek en kritik parti konumunda. H D P'nin durumunu bıçak sırtı olarak özetleyebiliriz. Her iki ucu keskin bıçak. H D P hem diğer partilere zarar verebilir ve garip bir şekilde kendisine de. A K P ve M H P kapatmaya çalışıyor. Muhalefet yok sayıyor. Bu kadar kritik durumdayken ilginç bir şekilde H D P seçime girmemeye hazırlanıyor. H D P seçime çok büyük ihtimalle girmeyecek. Neden? İşte bu programda tüm yönleriyle H D P açmazını ele alacağız. Ama önce her zaman olduğu gibi bir hatırlatmada bulunayım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. H D P'nin Kılıçdaroğlu'na destek verip vermeyeceğini ele almadan önce H D P'nin başında giyotin misali tutulan H D P'yi kapatma davasını incelemek lazım. Kapatma davasının karara bağlanacağı Anayasa Mahkemesi geçtiğimiz hafta içerisinde iki çarpıcı karar verdi. Birincisi, H D P'ye seçimler nedeniyle verilecek yüz seksen milyon liralık hazine yardımından blokeyi kaldırdı. İkincisi, H D P'nin son savunmasını üç ay ertelenmesi talebini kısmen kabul etti ve on bir Nisan tarihi verdi. Her iki karar H D P'nin kapatma davasında A Y M'nin vereceği tutuma dair bir göstergedir diye düşünenler var. Yani H D P'nin kapatılmayacağını buradan çıkartanlar var. Ancak Durum hiç de böyle değil. H D P içerisinden özellikle çok farklı değerlendiriliyor. B B C'ye konuşan H D P Grup Başkan Vekili Saruhan Oluç şöyle diyor. Geçen hafta dilekçe verdik. Deprem nedeniyle erteleme için A Y M ise on bir Nisan'a tarih verdi. Oysa biz üç ay erteleme istemiştik. Yani seçimler sonrasına. Yani A Y M bize demiş oluyor ki ben seçimlere kadar her şeyi yapabilirim. Yani demokrasinin kılıcı olarak kapatma davası ve siyasi yasaklar tepemizde durmaya devam edecek. B B C haberi şu şekilde devam ediyor. Anayasa Mahkemesi H D P'nin sözlü savunmasını yapacağı on bir Nisan'da bir karar vermeyecek. Ancak sürecin hızlandırılması halinde kararın seçimin yapılması planlanan on dört Mayıs'tan önce sonuçlandırılması mümkün. H D P bu olasılığı dikkate alarak B ve C planlarını devreye sokmaya hazırlanıyor. Bu çerçevede H D P olarak seçime girilmemesi dahil tüm seçenekler değerlendiriliyor. Parti kulislerinden yansıyan bilgiye göre partinin ilk seçeneği H D P listeleriyle seçime girmek, ancak aday listelerinin teslim edilmesinden sonra partinin kapatılması kararı verilmesi olasılığına karşı yedek parti listelerinden seçime girmek planlanıyor. Bu nedenle seçime girme yeterliliği olan partilerden biri tercih edilecek. E, biliyorsunuz H D P altı partiyle birlikte Emek ve Özgürlük İttifakı e, kurmuştu. Onlarla seçime girecekti. İşte H D P'nin ilk tercihi seçime girme yeterliliği olan, bu özelliği taşıyan partilerden Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi listesinden adaylarını göstermek. Ancak Yüksek Seçim Kurulu henüz seçime girme yeterliliği taşıyan partileri ilan etmedi ve H D P'nin seçime girmesini engellemek için Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'ne de engel çıkarabileceği endişesi taşıyorlar. Böyle bir durumda seçime girme yeterliliği taşıyan Türkiye İşçi Partisi T İ P ya da Emek Partisi E M E P listelerinden seçime girmelerinin söz konusu olabileceği ifade ediliyor. H D P kaynakları parti hakkında kapatma kararı verilmesi durumunda karşılarına siyasi yasak dahil birçok başka engelin de çıkarılacağını düşünüyorlar ve bu engellere karşı eğer seçime girme hakkımız tamamen yok edilirse iktidara kaybettirmek için seçmenimizi seçime giren bir partiye yönlendiririz, seçmeni seçeneksiz bırakmayız diye görüş belirtiyorlar. Evet, ilginç değil mi? H D P o kadar kilit bir konumda, bütün gözler H D P'nin vereceği karar tutumda ama iktidar H D P'yi öyle bir sıkıştırmış, öyle bir yargı kıskacı ve tuzağı kurmuş durumda ki H D P, H D P olarak seçime giremeyecek. Anayasa Mahkemesi heyeti on bir Nisan'da parti yetkililerinin sözlü savunmasını dinleyecek. Bu sürecin ardından raportör raporunu bekleyecek. Sonra o raporun gelmesinin ardından A Y M üyeleri Zühtü Aslan'ın belirleyeceği, başkanın belirleyeceği bir günde toplanacak ve belirlenen günde e, kapatma istemini esastan görüşmeye başlayacaklar. Heyetin karar verene kadar aralıksız görüşmesi bekleniyor. Yani kapatma davası on beş kişiden oluşan Anayasa Mahkemesi heyeti tarafından karara bağlanacak. Partinin kapatılmasına karar verilmesi için üçte iki oy çokluğuna ihtiyaç var. on beş üyenin onunun kapatma kararı vermesi gerekiyor. Anayasa Mahkemesi siyasi yasak istenen partilerin beyanlarını gerekçe göstererek partiyi kapatırsa bu durumda beş yıl süreyle bu isimlerin herhangi bir partinin kurucusu, yöneticisi, deneticisi olmalarına da engel çıkarılmış oluyor. Evet. Onu aşkın milletvekili hapse atılan, yüzü aşkın belediye başkanı görevden alınıp yerlerine kayyum atanan H D P şimdi de seçime giremeyecek hale getiriliyor. Anayasa Mahkemesi sürecin sonunda kapatma kararı almasa bile H D P'nin sandığa gitmesi fiili olarak çok özel bir planlama ile, kıskaç ile engellenmiş durumda. H D P'nin tepesindeki yargı kılıcı bu şekilde özetledikten sonra yargı kılıcını H D P seçimde kime destek verecek? Akşener'in muhalefetine rağmen altılı masa ile destek için görüşecek mi? Bu soruların cevabını arayalım. İYİ Parti lideri Akşener bir televizyon kanalında H D P'nin altılı masada yer alamayacağını ama C H P'nin H D P ile görüşebileceğini söyledi. H D P eski eş genel başkanı Selahattin Demirtaş cezaevinden Akşener'e açık mektup yazdı ve tepki gösterdi. Demirtaş'ın İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e açık mektubum notuyla paylaştığı satırlarda şu çarpıcı ifadeler yer alıyor. Sayın Genel Başkan, bu mektubu H D P seçmeni kimliğimle kaleme alıyorum. İzleyebildiğim kadarıyla Sayın Kılıçdaroğlu ile sizin dışınızdaki partilerin genel başkanları H D P seçmeni dahil tüm seçmenleri demokratik dönüşüm umudu etrafında buluşturmak istiyorlar. Hayır, biz de H D P seçmeninin oyuna ve desteğine talibiz ama H D P'yi kurumsal olarak muhatap almaya karşıyız diyorsanız hemen belirtmeliyim ki tıpkı diğer partilerin seçmenlerinin yaptığı gibi ben de siyasi haklarımı koruma görevi ve sorumluluğunu H D P'ye vermiş bulunuyorum. Dolayısıyla çok güvendiğim H D P yönetiminin kararı hangi yönde olursa benim de oy tercihim aynı yönde olacak.
Doğal olarak partimiz H D P aynen İYİ Parti gibi meşruiyetini halktan almıştır. Üstelik halk H D P'ye partinizden daha fazla ilgi göstererek Türkiye'nin üçüncü partisi yapmıştır. Zaten meclis sıralarında H D P ile yan yana olup komisyonlarda da aynı masada oturuyorsunuz. Ayrıca zaman zaman meclisimizi H D P milletvekili Sayın Nimetullah Erdoğmuş yönettiğinden meclisteki varlığımızı da biliyorsunuzdur. Sayın Genel Başkan, bu tarihi seçim öncesinde toplumun büyük bölümü birleşe birleşe kazanacağı sloganlarıyla umudu büyütmeye çalışırken sizin partiniz H D P'ye yönelik bazı açıklama ve yaklaşımlarınızın bu amaca uygun olmadığını düşünüyorum. H D P'li bir seçmen olarak sizi daha iyi anlayabilmek için bazı konuların netleşmesinde büyük yarar görüyorum. Siz Millet İttifakı'nın bir parçası olarak kendi ittifakınızdaki partilerle bile kıran kırana bir müzakere yürüttünüz. Size hak olan müzakere siyaseti H D P için neden bir hak değil? H D P seçmenini ikinci sınıf yurttaş, iradesiz vatandaş olarak görmediğinizden eminim. O halde H D P'nin oy vereceği Cumhurbaşkanı adayı ile müzakere yapmasının nasıl bir sakıncası olabilir? Kaldı ki H D P'nin defalarca açıkladığı gibi müzakere başlıkları da Eylül iki bin yirmi birde H D P'nin ilan ettiği on bir maddelik tutum belgesidir. Öyle gizli kapaklı şeyler de değil. H D P destek kararı alırsa Sayın Kılıçdaroğlu çok yüksek olasılıkla Cumhurbaşkanı olacak ve siz de Cumhurbaşkanı yardımcısı olacaksınız. Ayrıca partiniz birkaç bakanlık görevi de üstlenecek. Evet, mektup oldukça çarpıcı. Türkiye'nin üçüncü büyük partisini yok saymak, A K P ve M H P ittifakının H D P'yi yok etme stratejisine katkı sağlamak değil midir? Hem seçmen iradesine saygısızlık hem de gerçekleştirme sözü verilen ileri demokrasi anlayışı ile ters düşmektedir. Mektup Akşener'e tesir eder mi bilmem ama Kılıçdaroğlu H D P ile görüşeceğini açıkladı. Gazeteci Fikret Bila'nın sorularını yanıtlayan Kılıçdaroğlu, H D P'ye girecek misiniz sorusuna elbette H D P'yi de ziyaret edeceğim. Cumhurbaşkanı adayı olarak tüm Türkiye'nin seksen beş milyonun Cumhurbaşkanı olacağım iddiasında biri olarak tüm partileri ziyaret etmem demokrasinin gereğidir dedi. Yani H D P'yi ziyaret edeceğini bir gerekçeyle dile getiriyor. Yine diyor ki mecliste H D P'li başkan vekilinin yönetimi altında çalışıyoruz. Komisyonlarda H D P'li vekillerle birlikte çalışıyoruz. H D P'yi ziyaret etmem kadar doğal bir şey olamaz. Evet. Kılıçdaroğlu görüşecek. Peki pazarlık yapacak mı?
Onu bilmiyoruz. Yani nezaket ziyareti mi yoksa müzakere ziyareti mi olacak? İşte H D P ne istiyor? Niye ısrarla bir müzakere gelip ziyaret edilmesi ve taleplerinin dile getirilmesini istiyor? Nedir o talepler? Demirtaş'ın da mektubunda söylediği on bir maddelik tutum belgesi. Talep ettikleri şey Eylül iki bin yirmi birde kamuoyuna açıklanan tutum belgesinde açık açık yer alıyor. Ne diyorlar orada? Kadına özgürlük ve eşitlik isteniyor. İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden onaylanması talep ediliyor. Ekonomide adil bölüşüm isteniyor. Halkın elektrik, doğalgaz, su, internet gibi temel ihtiyaçları Sosyal Haklar Programı kapsamında belirli sınırda karşılanması talep ediliyor. Emeklilerin yaşam koşullarının iyileştirilmesi, çiftçilerin borçlarının silinmesi, emekçilerin sendikal örgütlenme, toplu sözleşme, grev, grev haklarının evrensel ölçütlerde güvence altına alınması talep ediliyor. Kamu yönetiminde liyakat esas alınsın deniyor. Kanun hükmünde kararnameleri yani K H K'ları kaldırılması ve mağdurların işe geri alınması talep ediliyor. Bu çok cesur bir talep, onu bu arada söyleyeyim. E, doğaya saygı isteniyor. İklim krizine karşı, tahribatlara karşı tarım alanlarının, orman alanlarının korunması, ekolojik dengenin korunması isteniyor ve Kanal İstanbul projesinin durdurulması talep ediliyor. Gençler için özgür yaşam isteniyor. Eğitimdeki çarpıklıkların giderilmesi talep ediliyor. Demokratik anayasa isteniyor. Özgürlükçü, farklı kültürlere, kimliklere, inançlara, ana dillerine ve yaşam tarzlarına saygıya dayalı eşit yurttaşlık temelinde bir anayasa talep ediliyor. Kürt sorununda demokratik çözüm isteniyor. İnkar ve bastırma siyaseti yerine demokratik ve barışçı bir çözüm için adım atılması, diyalog ve çözüm zemininin meclis olması, ana dil hakkı başta olmak üzere tüm evrensel kimlik haklarının tanınması talep ediliyor. Tarafsız ve bağımsız yargı isteniyor. Tüm siyasi davaların ve mahkumiyetlerin sonuçlarıyla birlikte ortadan kaldırılması, tüm uluslararası kurumların hak ihlalleri, hukuk dışı cezaevi koşulları, tecrit ve benzeriyle ilgili kararlarına ve tavsiyelerine uyulması talep ediliyor. Yerel yönetimin yerinden yönetimler olarak güçlendirilmesi isteniyor. Kayyum atama rejimine son verilmesi, kayyum mağdurlarının tüm haklarının iadesi talep ediliyor.
Son olarak barışçı dış politika isteniyor. Savaş ve çatışma yerine uzlaşmalı, ilkeli bir demokrasi ve barışçı politikalar, ilkeli diplomasi ve barışçı politikalar yürütülmesi isteniyor. Sonuç olarak tutum belgesinde yer alan öneri ve taleplerin büyük kısmı Altılı Masa'nın açıkladığı ortak eylem planları ile çelişmiyor. Bunu H D P Diyarbakır Milletvekili Garo Paylan da teyit ediyor. Paylan B B C'ye verdiği röportajda diyor ki, H D P'nin beklentilerini Eylül iki bin yirmi birde açıkladık. Orada evrensel değerlerden bahsediyoruz. İnsan hakları, demokrasi, hukukun üstünlüğü, kadın özgürlüğü konusunda, ekonomi, adalet konusunda başlıklar var. Bunlardan bir tanesi de Kürt sorununun demokratik çözümü. Ben bu on bir maddenin onuyla ilgili hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Çünkü bunlar C H P'nin de son dönemde açıkladığı politika metinlerine yakın metinler. Ama orada bir bam teli var. O da Kürt sorununun demokratik çözümü. Aslında bu on maddeyle de ilgili bir madde diyor. Doğrusu ben e, Paylan kadar iyimser değilim. H D P'nin önerilerinin altılı masadan daha cesur yanları var. K Y K'lar ve kayyum atamasında olduğu gibi e, ana dilin ve yerinden yönetimler önerisi gibi. Dolayısıyla on bir maddenin onu değilse bile genel taleplerinin yüzde sekseninin çatışmadığı düşünülebilir, kabul edilebilir. Paylan'ın dikkat çektiği Kürt sorununa barışçıl çözüm konusunda gerçekte tarafları aşan bir durum var. Çünkü silahlı mücadeleyi yürüten P K K'nın bir takvime bağlı olarak silah bırakmayı kabul etmesi gerekiyor ki bir başka hükümetin yeniden çözüm sürecini başlatmaya, adım atmaya cesaret etmesi için. Altılı Masa H D P'nin desteğini aslında sadece Cumhurbaşkanlığı seçimiyle sınırlı almak ihtiyacı duymuyor. Zira Cumhurbaşkanlığı seçimini kazanmakla iş bitmiyor. Söz verilen güçlendirilmiş parlamenter sistem ve restorasyon yasalarının çıkarılabilmesi için de mecliste H D P desteğine ihtiyaç var. Zira anayasa değişikliği için dört yüz vekilin, referanduma bir yasa değişikliğini götürebilmek için de üç yüz altmış yedi vekilin desteğine ihtiyaç var. Yapılan ön çalışmalar, anket çalışmaları ve onların projeksiyonuyla yapılan hesaplamalar H D P'nin Cumhurbaşkanlığı seçimindeki kilit rolünün seçim sonrası mecliste de devam edeceği yönünde.
Bu durumda altılı masada yeni bir kriz yaşamadan Akşener'in tabanında oy kaybetme kaygısı da göz ardı edilmeden Kılıçdaroğlu'nun bir çözüm formülü bulması gerekecek. Yayının başında H D P'nin durumunu bıçak sırtı olarak nitelendirmiştik. H D P iktidardan bu kadar zulüm görürken Erdoğan ve Bahçeli'nin devrilme ihtimalleri bu kadar güçlüyken Kılıçdaroğlu'nun kazanma şansını yok edebilir mi? Eş genel başkanları tutuklu, belediye başkanları tutuklu, parti binalarına saldırılar yapılan ve kapatma davası karar aşamasına gelen H D P on bir maddelik tutum belgesindeki tüm talepleriyle ters düşen Erdoğan'ın ekmeğine yağ sürebilir mi? Bulunduğu kilit konumda muhalefet kaybederse H D P kendisi oy patlaması bile yapsa kaybetmiş olacak. Erdoğan Bahçeli ikilisi seçimi kaybederse H D P'nin aldığı oy azalsa bile kazanmış olacak. H D P açısından zayıf da olsa bir diğer büyük risk destek vermediği halde altılı masanın meclise H D P oylarına ihtiyaç duymayacak kadar güçlü girmesi halinde ortaya çıkacak. H D P sistem değişikliği ve anayasa değişikliklerinde etkisiz eleman muamelesi görmeye devam eder bu senaryoda. H D P siyaseten en kazançlı çıkacağı durum H D P'nin Erdoğan'ın kaybetmesi ve mecliste anayasal değişiklikler için kilit partileri olmaları halinde yaşanır. H D P bugün altılı masaya alınmıyor olsa dahi seçim sonrası restorasyon masasında, anayasal değişikliklerinin görüşüldüğü komisyonlarda ve mecliste güçlü şekilde var olacaktır ve kilit parti olacaktır. Zorunlu olarak da talepleri ve müzakere talepleri kale alınmak zorunda kalacaktır. Bir perde arkası programının daha sonuna geldik. Yeniden buluşmak dileğiyle hoşça kalın diyorum.